Evet arkadaşlar, bir videoyla karşınızdayım. Neden çekiyorum bu videoyu? Biliyorsunuz arkamızdaki canavar yeni geldi. Yani ilk defa bir Integra sahibi oluyoruz. Daha öncesinde de bir tecrübemiz yok. Bazı arkadaşlar için belki tecrübe olabilir diye. Çünkü ben de çoğu zaman YouTube'da böyle videolar arıyorum. Bazen hatta o kadar çaresiz kalıp ilginç videolar arıyorum ki hele de Integra ile ilgili hiçbir video yok. Yani ne sökülüm, ne takılım, ne şurasına şu, ne burasına bu, bir X-Max gibi, bir vesaire motor gibi. Ben bulamadım, hiçbir videosunu bulamadım. Bir iki tane test videosunun dışında, onlar da ne zaman yüklenmiş, başka bir şey bulamadım. O yüzden de bu videoyu çekmek istedim. Videomun aslında ana başlığı şu olabilir. Düşük CC'den, yani atıyorum 250 cc bir maxi scooter kullanıcısı olabilirsiniz. Yahut 300 cc, yahut işte falanca cc. Oradan Integra'ya, yani 700-750 cc'ye geçmenin arasındaki fark nedir? Geçmeli mi? Geçilirse diğer motorlarla arasındaki kullanım tecrübesi ne olur? Kullanım şekli nasıl değişir? Yani bundan bahsetmek istiyorum. Çünkü ben bunun farklılığını yaşadım, çok yaşadım, hala da yaşıyorum. Şimdi arkamdaki canavarı da söktüm. Granajları tamamen söktüm gördüğünüz gibi. Bakalım bu hafta bir planımız var. Ya bir yerlere götüreceğiz granajları. Kaplanacak ya boyanacak bir şey olacak. Onunla uğraşıyorum. Şimdi arkadaşlar, hani daha önceden peki sen ne kullandın? Tecrüben nereden nereye geçecek gibi bir soru sorarsanız ben bunu videolarda da sıklıkla söylüyorum. Çünkü bir şeyi tecrübe ederken, yani anlatırken sizin ne konumda olduğunuzun çok önemi var. Çünkü hani Ferrari kullanan bir adama göre Mercedes kötü bir araba olur. Ama hani bunu kötü araba olarak anlatırsa o yanlış olur. Yani siz nereden bu pozisyona geldiniz, o çok önemli. Şimdi arkadaşlar, daha öncesinde 1100 cc kullandım. 883 cc kullandım. Ducati, Harley. İşte Türkiye'ye geldik, 125 cc kullandım, 250 cc kullandım, 300 cc geçen sene bir X-Max'imiz vardı. Integra, Integra, aman gidelim biraz daha işte Antalya, Fethiye şuralara giderken bunlar biraz acaba şey mi kaldı, seri değil mi, kaçamıyormuşum derken bir 750 Integra aldık. Yani bazı noktalarda hakikaten pişman oldum. Bazı noktalarda da gerçekten vazgeçilmez bir yanı var. Şimdi bundan bahsetmek istiyorum. Şimdi en son kullandığım makineye odaklanırsak 300 cc bir şeydi. X-Max Maxi Scooter. Şimdi X-Max ile bunun arasında ne fark var? Şimdi ne fark var derken tabii ki cc, güç, şu bu, ondan kesinlikle bahsetmiyorum. Çünkü hani 700 cc bir makine, öbürü 300 cc bir makine, etine budune oluyor bunun yanında. O yüzden sadece kullanım konforu, işte kullanım rahatlığı, size hitap eden yanları gibi ben kendimden pay biçerek anlatacağım. Arkadaşlar, Birincisi en çok müzdarip olduğum yanı bagaj. Yani X-Max'in içine hiç abartmıyorum çadır, uyku tulumu, vıtırısı zıtırısı biz Cunda'ya Motor Festivali'ne de gittik, işte başka bir yere de gittik vesaire veya pizzacı motoru gibi bakkala çakkala giderken dolduruyorsun getiriyorsun. Ama Integra'da maalesef öyle bir lüksünüz yok. Yani ya yanına yan çantalar koyacaksınız ya sırt çantanız mecbur olacak. Onun dışında bakkala gideyim iki ekmek bir de kolayım alayım diyemiyorsunuz. Bu benim için bir eksi. Çünkü yani satılan şey motor. Yani çanta alırım ya da almam. O benim lüksüme kalmış bir şey. Ekstra bagaj yaratmak zorunda değilim ben motorun üstüne. Motorun kendi hacmi yok. Yani bagaj konusunda tamamen bir fiyasko. Böyle şuncacık bir sandviç koyabileceğiniz bir yer var ve orası o kadar ısınıyor ki. Ben yanlışlıkla ruhsatı koydum <laughs> oraya. Ruhsat buharlaşmak üzere böyle yapışmış falan böyle çok acayip. Çok acayip bir hani ayaklarınıza falan da acayip ısı geliyor. Zaten kullananlar bunu biliyordur. Bir ikinci yanı tabii ki çok daha ağır bir motosiklet. Yani eğer ya ben şehir içinde gidiyorum, geliyorum, sahilde işte turluyorum, bakkala çakkala gidiyorum, dükkanın önünde duruyor benim abi falan diyorsanız Integra doğru bir makine değil. Yani çok ağır. Ya ben ilk 3 gün, 5 gün, belki bir hafta kollarım ağrıdı. Kondisyon yetersizliği hissettim resmen motorda. Böyle bir şey olamaz yani. İtiyorum, çekiyorum bilmem ne falan böyle çok ağır. Yani günlük kullanıma sanki böyle şey altımda binlik racing makine var gibi böyle bir durum hissediyorsunuz. Yani yine bir maxi scooter'la 200-300 cc ile arasında kullanım farkı olarak böyle bir şey de var. Onun dışında hani makinenin fark ettiğim yanından bir tanesi, mesela X-Max'te bile arkamda artçıyla aralara girerken han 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 ara gazıyla giriyorsun böyle hani kafa yatırmasın diye falan. Abi bunda öyle bir şey yok. Bunda direkt dalıyorsun. Nefis bir şekilde giriyor çıkıyor. Yani hiç sana böyle yıkıldım aman düşeceğim falan bir şeyi yok. Hani ağırlık denge sisteminden midir nedir bilmiyorum ama çok daha güvenli giriyor aralara falan. Virajlara böyle bir eğiliyor bir yatıyor, Allah Allah diyorsun ya ben bu kadar viraja yatamıyordum ki falan diyorsunuz kendi içinizden. Alet akıyor. Hani böyle düşük hızlarda hani böyle 80-90 kilometrede 100 kilometrede böyle bir sanki böyle Alaaddin halısına binmiş pamuk gibi gidiyor. Bunlara inanılmaz hasta oldum. Tabii ki çalıştırdığınız zaman brrr diye bir çalışıyor. Hani zaten bir scooter kullanma izlemini orada siliyor. Yani siz büyük bir motora biniyorsunuz. Sadece otomatik vites. Bütün olayı bu. Yani hem artıları var tabii kullanırken hem eksileri var kullanırken vesaire. Öyle bir motor. Bir de yani eminim ki diğerleri de öyledir. Yani Yamaha, Honda, şu bu onlara kıyasla söylüyorum. Granajlar çok pahalı. Yani inanılmaz deli pahalı granajları.
Ama şeyi rahat, hani sökülmesi, edilmesi falan direkt bir alyanla tıkır tıkır her tarafını geziyorsunuz. Öyle beşgen, altıgen salak sulak şeyler koymamışlar. O rahat. Ya biliyorsunuz birkaç gündür benim bundan cebelleşmemi, yani orayı sökeyim, burayı sökeyim, söktüm de yani. Hani granajları sökmeden o istediğim parçaya kadar ulaştım bile ama sonradan zaten niyetim granajları sökmek olduğu için ben hani parçalarım ya da geri takamam diye cesaret etmiyordum. Yoksa eli anahtar tutan tecrübeli bu konuda hani direkt motoru alıp üzerine tamamlayan bir adam olduğum da söylenebilir. Ondan sonra söktüm tamamen. Bir akşam yine bir yerini sökerken ya dedim dur sökeyim bakayım falan dedim. Aldım granajları aşağı. Şu anda çıplak duruyor. Saat maat hiçbir şey yok üstünde. Yani genel tavrıyla şimdi bakalım uzun yolda nasıl bir hissiyat verecek. En uzak bir İstanbul'a gidip gelebildim ben daha. Onun dışında çok şeyim olmadı. Tecrübe edemedim henüz. Ama bu yaz keyifli seyahat edeceğimi düşünüyorum. Ama çanta almak zorunda hissediyorum kendimi. Arkaya hani sırf artçı dayansın, emniyet olsun diye bir küçük bir çanta aldım ama yani bir tane kask koyuyorsun içine, bitiyor. Yani biraz daha mı büyük alaydım ya da yan çantalarını da hemen alamaydım falan, böyle bir tatsızım bu konuda. Yani niye yapmazsın ki bir bagaj? Bu kadar mı çok yer kaplama ihtiyacı duydu bilmiyorum yani ama o hoşuma gitmedi. Bir de arkadaşlar bu şeyden bahsedeceğim. Integra'nın üzerindeki mesela ben şeyi söktüm, camı söktüm. Ya o zaten işte ayaklar oynuyor diye söktüm. O ayaklar zaten oynuyordu. Hani cam esnesin diye falan. Ya böyle bir şeyler var mı hakikaten bilmiyorum. Ben öyle bir şey olduğunu da düşünmüyorum. Yani hiçbir motorda camın sallandığını görmedim ben. Hani başka bir şeyden bahsediyor da olabilir arkadaşlar. Bir ray sistemi, bir şekli mi var bilmiyorum ama ben direkt açtım ve sıktım. Şu anda hiç de oynamıyor yani. Bence oynamaması da gerekiyor. Şimdi bakalım granajlar geldikten sonra nasıl bir motora dönüşecek? Daha tatlı duracak mı? İşte eski parçalarını değiştirmeye çalışıyorum. Elcikleri işte rizoma elcik taktık. Manetleri aldık ama yanlışmış, geri gönderdik. Ondan sonra işte koltuğudur, kırık granajlarıdır. Bayağı uygun bir fiyata düşürdüm ben bu motoru. Yoksa gene böyle bir yani 400'lük X-Max mi baksam falan kafalarında da bir anda şeyim ama hani Integra'yı da denemeden içime sinmiyordu. Sonra internette kovalarken bir teklif yaptım. Arkadaşa da uygun geldi. Aldık geldik. Bakalım. Yani herhalde bu hafta bir granajlarıyla uğraşırız yine. Ondan sonra en yakışıklı haliyle fotoğraflarını çekip sizlere bir son belki oluşum videosu çekerim. Hem de daha detaylı, yani daha çok fazla tecrübem yok motorla ilgili. Sadece hani yatırdım, kaldırdım, ittim, çektim, biraz da gittim anlatımı yapabiliyorum size şu anda.
Bakalım diğer videolarda, yani atmayı düşünüyorum başka videolarda. O videolarda bakalım nasıl bir tecrübe, nasıl bir hani lanet olsun satıyorum aha da falan diye bir ilanla mı karşılaşacağız, yoksa Allah'ım bunun keşke bir de 800-900 cc'si olsun diye böyle gittikçe yukarıya mı tırmanacağız? Neler olacak bakalım. Sonraki videolarda görüşmek üzere.